Sana dünyayı sevme diyen yok. Fakat dünyanı nefsani kurduğun, kendini merkeze koyduğun, ilahlaştırdığın, etrafını putlaştırdığın dünyayı ölümle başına ölmeden önce yık, ahirete bakan, cennete bakan, ahiretin mezrası, Esma-i İlahi'nin aynası, Cenab-ı Hakk'ın mektubatı, muvakkat cennetinin bir misafirhanesi cihetiyle sev. Bu sevmek Allah namına sevmektir. Nefs-i emmare karışmamak şartıyla Cenab-ı Hakk'a aittir. Bu sevmek ibadettir. Allah'ım bize dünyayı böyle görmeyi, böyle yaşamayı, böyle sevmeyi manasını alıp arkamıza bakmadan ruhumuzun ufkuna yürüyüp cemalinle talebi ulum olarak huzuruna çıkmayı bize ihsan buyur. Günahlarımızı affederek inşallah. Amin. Elhasıl dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev. Mana ismiyle sevme. Yani ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir diye o güzele zatına verme, Allah'a ver. Çok basit gibi gözüküyor. Kolay değil, hayatına tatbik etmekle mükellefsin her anla. Manayı harfi şu. Bir harf elif mesela, kendisini bir harf kadar gösteriyor veya A harfi. Fakat o harf katibine bakan cihetiyle bir sayfa kadar mana ifade ediyor. İşte bu katibin nakışı nakşı böyle, bunu yazmayı biliyor. Demek alfabeyi biliyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Manayı harfiyle, Allah'a bakan cihetiyle kainata bak. Bir çiçekten Allah'ın yirmi tane esmasını okuyabilirsin. O çiçekle alakadar olan Allah'ın varlığını şu anda kalbinde duyabilirsin. Gece ve gündüzde, güneşte ve ayda akıl sahipleri için çok ayetler vardır. Mana ismiyle, yani sanki Allah'tan ayrıymış gibi bir mahluk olarak onun güzelliğini onun zatına vererek onu sevme. Onu Allah'a şirk yapma. Ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp aynayı samettir ve ona mahsustur. Allahümme erzukna hubbike ve hubbe ma yukarribune ileyke de.